Anam ne güzel bu dede. Kendi kendine müzikler çalıyor. Oğlum. <laughs> Çok komik ya. Dararararara. Yılbaşı müzikleri çalıyor dede. Oğlum şuna bak abicim. Babacım resmen çocukların gönlünü kazanıyor ha. Ulan arenada kazandığı yetmiyormuş gibi bir de benim evimde de kazanıyor. Eee hakkıdır Terminatör. Şaşırmamak lazım değil mi? Herif resmen bu yaşında köpek dövdü. Vallahi patisi öpülecek hayvan. Hoşunuza gitti mi keratalar? Hoşunuza gitti mi ha? Beğendiniz demek. İşte bunu size aldı. Böyle müzik çalıyor. Siz oynarsınız. <laughs> Dedeniz ayıptır söylemesi. Dün gece büyük bir dövüş kazandı da. Ay tebrikler Jake. Gerçekten tebrikler. Çok güzel. Terminatör bir günden bir güne bizim evimize şöyle bir şey almadın. O kadar yılbaşımız oldu seninle. Oğlum şuna bak abicim. Şimdi karımla beni karşı karşıya getiriyor. Ulan beyaz pitbull Jack. Var ya sen. Ya Lady'cim hayatım ben almadım çünkü yani böyle şeylere gerek yok. Oğlum eğlenceliymiş lan. Babacım ne lan bu havalar he? Artiste bak. Çıkart lan şu gözlüğünü. Olmaz Terminatör, olmaz, çıkartmam. Sadece ölüler görür. Oğlum sadece ölüler mi görür? La kendine gel. Sen Kurtlar Vadisi'ndeki pala değilsin. Çıkar şu gözlüğü, yemin ediyorum o gözlüğü alırım suya atarım babacım. Çıkart lan. Çıkart. Ha şöyle ya. Babacım bu ne ya? Şunu sustur. Ya Terminatör niye susturayım oğlum? Görmüyor musun? Çocuklarım ve karın dahil herkes eğleniyor. Daha ne istiyorsun Allah Allah. Çocuklarım ve karım dahil herkes derken? Lady şaka yapıyorsun. Ay Terminatör çok komik ya. Terminatör çok keyifli. Onu yap. Karıyı da kaybettik. Ya babacığım bana bak. Sokak dövüşleri yapman yetmiyormuş gibi bir de tuttun şimdi yani böyle şeyler getiriyorsun. Ha? Terminatör? Arkadaşlar az önce deprem oldu G T A beşte. Siz fark etmediniz, hissetmediniz değil mi? Terminatör niye devrildi? Müziğin gücüyle falan mı devrildi? G T A beş, G T A beş. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün yine bomba bir videoyla daha karşınızdayım. Çünkü Beyaz Pitbull Jack sahalara geri döndü. En sonki bölümde hatırlayacağınız üzere Beyaz Pitbull Jack arena dövüşüne çıkmıştı ve rakibini alt etmişti. Şerif adında bir Alman kurdunu ve arkadaşlar bu zafer ona büyük bir kapının kilidini açtı. Beyaz Pitbull Jack bugün tekrardan arenalara dönüyor ve bugün efsane bir isimle dövüşüyor. Arkadaşlar şayet Beyaz Pitbull Jack bu ismi dövebilirse günün sonunda arenaların prensi unvanını alabilecek. Bakalım Beyaz Pitbull Jack'in bu yolculuğu nereye gidecek? Beyaz Pitbull Jack'in bu sırrı ne? Yani nasıl bu kadar iyi dövüşüyor? Onunla ilgili bugün de birkaç bir şey öğreneceğiz. Hadi izleyip görelim.
Dü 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 dü. Neyse çocuklar, siz burada uslu uslu oynayın, tamam mı? Benim, torunlarım benim. Terminatör, bugün benim büyük bir dövüşüm var. Ben gidiyorum. Sahip gelmiştir zaten. Şu gözlüğü de takalım. Çocuklar, bu akşamki dövüşüme geliyorsunuz değil mi? Dövüş mü? Sen yine mi dövüşeceksin baba ya? Allah Allah, yaşlısın sen, yaşlı. Bir kere şans eseri kazandın, ikincisi olmaz. Abim haklı baba. Allah Allah, çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncüye var ya pat amele sümüğü gibi yapışır. Yani sen kimle dövüşeceksin bugün? Merak etmeyin çocuklar, babanızın başına bu gelmeyecek. Çünkü babanız bir çekirge değil, bir pitbull. Ve pitbullların kralı. Terminatör, sen biliyorsundur belki. Bugün Arenalar Prensi Zebani ile dövüşeceğim. Arenaların prensi varmış Terminatör. Ben prens olduğunu bilmiyordum. Kaos k***tünü döndü gidiyor. Oyun azizi olur öyle. Kaos takılıyor. Hadi çocuklar görüşürüz. Ben gidiyorum. Arenaların prensini döveceğim bugün. Geldim sahip. Hop. Ya babacım saçmalama, Allah Allah. Ne arenası ne prensi. Ben bu hayvanı daha önceden hiç duymadım bile. Babacım yapma, gözünü seveyim yapma. Başını belaya sokacaksın bak. Allah aşkına in şu arabadan. Oraya gidiyorlar. Babacım bak bu gittiğin yol yol değil. Oraya. Lan vallahi yol değil bak. Babacım benim bilmediğim birisiyle dövüşeceksin sen. Bak tanımıyorum. Sıkıntı yok evlat, sıkıntı yok. Rüzgar ne kadar tersten eserse o kadar zayıf olurmuş. Hadi eyvallah. Oraya. Ne? O ne lan? Hayatımda ilk defa duydum. Bu benim sözüm Terminatör. Yazın bir kenara. Arenalar imparatoru olduğumda babanız olduğuma dair milleti ikna ederken kullanırsınız. Neyse kapı önünde durma. Çekil çekil. Kapıyı kapatacağız. Ya babacım Allah Allah saçmalama, gözünü seveyim bak. Arenalar imparatoru falan olamazsın, öyle bir şey yok. Hem arenalar prensi diye de bir şey yok. La bunlar uydurma ünvanlar. Babacım öyle bir şey yok. Vallahi ben bilmem Terminatör. Var dediler bize yani. Biz de gidip o ünvanı alacağız. Bilirsin belki oğlum, eski fabrikaların orada. Trenlerin son durağı denilen hurdalıkta yapılacakmış dövüş. Bu akşam saat yirmi birde. Merak etme baba, orada olacağız. Gelip dayak yediğini görmek için can atıyorum. Hadi bakalım gidiyoruz Jack, sıkı tutun. Görüşürüz çocuklar, görüşürüz. Hadi bakalım. Ah benim sevgili evlatlarım ah. Babanızı desteklemek niye bu kadar zor geliyor size bilmiyorum. Lakin merak etmeyin. Babanız bu ünvanı hepiniz için alacak. Beyaz Pitbull Jack arenaların imparatoru olana kadar durmayacak. Dövüşte görüşürüz. Oğlum kendisini kıskandığımızı düşünüyor. Ya abicim niye öyle diyorsun, Allah Allah, biz kaybettiğini falan görmek istemiyoruz ki. Babamız sonuçta. Niye dayak yemesini görelim? Lakin o çok yaşlı oğlum, çok yaşlı. Sen böyle dedikçe dövüşlere gidiyor. Ha, sanki ben şey deseydim gitmeyecekti değil mi Terminatör? Aslansın baba. Git ağızlarını burunlarını kır. Oğlum tamam şimdi öyle dersen de gider dövüşür de. Yani sen böyle aksine aksine konuştukça babacım inat yapıyormuş gibi geldi bana.
Oğlum bu arenalar prensi kim bilmiyorum ama yemin ediyorum bir sürü ünvan uydurmuşlar. Benim zamanımda bir tane arenalar fatihliği vardı. Kimmiş lan bu prens? Merak ettim abicim. Bu gece gidip onu izlememiz lazım. Hem babamı korumak için orada olmalıyız. Vallahi Terminatör, son kavgasından sonra babamın bence korunmaya falan ihtiyacı yok. Gel biz evi koruyalım. Babam nasıl olsa akşamına arenalar prensi olup döner. Ya abicim saçmalama. Arenalar prensi dediklerine göre bu hayvan iyi bir dövüşçü. Babam bu sefer sert kayaya tosladı. Yani o Şerif K dokuzunu dövmeye benzemez. Abicim sanırım babam bu akşam fena halde dayak yiyecek. O yüzden onu kurtarmak için orada olmamız şart. Oniyam bir uslu duramadın babacım ya. Bir uslu duramadın. Pekala oğlum Jack. Bu sefer Büyükler Ligi'ndeyiz. Hata yapmaya yerimiz yok, tamam mı? Bu gece Arenalar Prensi ile dövüşeceksin. Aman diyeyim ha, yüzümü kara çıkarma. Arenalarda yükseliyoruz. Sakın ola kaybetmeyelim, tamam mı? Merak etme sahip, ben hazırım. Arenalar Prensi'ymiş. Gelsin sahip. Aman diyeyim, arabayı çizeceksin sahip. Dokunmadın. Oha. Dibinden geçiyor lan. Sahip psikopatsın ha. Bugatti'yi böyle yakın sürmek. Oha. Ne oluyor lan orada? Şöyle park edelim. Gel bakalım Jack. Gel oğlum. Gel benim aslanım. Unutma. Bugün dövüşeceğin hayvan hiçbir hayvana benzemiyor Jack. Tamam mı? O yüzden ne yapacaksın? En iyi halinle dövüşeceksin. Hoppa! Merak etme sahip. Her zaman yaptığım şey. Bana güvenebilirsin. Hadi bakalım oğlum. Gel. Gidiyoruz. Hadi. Pekala. Burası Büyükler Ligi Jack. Buradan alnımızın akıyla çıkarsak bu gece arenaların prensi sen olacaksın. Vay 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 vay. Jack oğlum, tehlikeli bir bölge. Baksana, ortalık karışmış. Abo. Sanırım hayvanın birini pert etmişler. İşte arenalar prensi bu Jack. Geldim sahip, geldim. Bakayım kimmiş arenaların prens? Lan! Bu... Bu bir Cane Corso. Bizim daha önceden tanıdığımız bir Cane Corso vardı. Ona ne kadar çok benziyor. Neydi lan ismi? Oniyam. Burası mıymış dövüşlerin döndüğü yer? Abicim, babacımın başı belada diyebiliriz ha. Oniyam. Bayağı büyük bir yermiş lan.
Vay vay, ne oluyor lan orada? O ne ya? Herifin birini dövüyorlar lan abiciğim. Karışalım mı? Ya saçmalama Terminator. Bize ne kardeşim? Allah Allah. Bırak bırak. Bunlar belalı insanlar. Allah korusun. Bize falan bulaşırlar. O ne ya? Onu doğru dedik abiciğim. Baksana hepsi belalı tipler. Neyse gel gel. Köpekler ileride avlıyor. Galiba köpek dövüşü ileride oluyor. O ne ya? Babacım var ya, bu sefer büyük ihale almış. Tiplere bak abicim ya. Ne biçim bir ortam. Oğlum ben böyle köpek dövüşü görmedim. Aha. Babacım burada. Baba. Ne yapıyorsun burada? O ne ya? Abicim bu bu hırçın değil mi lan? Evet lan. Terminatör. Bu bu hırçın lan. Terminatör Kaos. Geldiniz mi oğlum? Hırçın. Ah. Ben de ismini hatırlayamamıştım. Lan bu sizin hırçın değil mi? Şu Doberman şeytanla uğraştığımız hani o bölümler. Evet babacım. Evet. Bu o. Hırçın. Ah! Gelin lan. Alayınız gelin. Hepinizi parçalarım. Hepinizi. İnanılır gibi değil sayın seyirciler. Resmen arenaların prensi Zebani kimseye acımıyor. Herkesi dövüyor. Merak etmeyin. Bugün bir dövüşümüz daha olacak. Bugünkü dövüşümüz... Evet, zengin sahibi de gelmiş köpeğin. Merhabalar beyefendi, dövüş için yüz bin dolar ödeyen yani eleman sizdiniz. Merhabalar, evet benim. Oğlum Beyaz Pitbull Jack'i kaydettirmiştim. Kendisi en sonki dövüşte ünlü köpek Şerif'i yenmişti, K dokuz köpeği. Ve burada olmaya hak kazanmıştı. Yani yeraltı dövüşleri iyi bilirim ben. Oğlum bu akşam prensi dövüp prens olacak. O kadarını ben bilmiyorum. Çünkü Zebani'yi döveni daha önce olmadı. Zebani ile ne demiştin adına? Beyaz Pitbull Jack mi? Beyaz Pitbull Jack'in bahisleri açıldı. Bahisler için beş dakika süre. beş dakika sonra maç izleyeceğiz. Ve bugün arenaların prensi ünvanını koruyup koruyamayacak mı göreceğiz. Koruyamayacak. Göreceksiniz. Benim oğlum Beyaz Pitbull Jack bugün arenalarda esecek. Evet, evet. Tezahürat istiyorum. O ne ya babacım? Senin bu sahibin manyak lan. Yemin ediyorum manyak. İyice kaptırmış dövüşlere kendini. Ulan maddi derdin olmadığı halde niye köpeğini dövüştürsün? Tövbe estağfurullah. Salak diyesim geldi ama senin sahibin diye bir şey demiyorum.
Babacım bu köpek hırçın lan. Hırçın. Hırçın tanıdın mı lan beni? Oniyam. Bir terminatör. Ne diyorsun lan sen? Kimsin? Bugünkü rakibim sen misin? Hırçın oğlum ne rakibi? Benim lan ben terminatör Oniyam. Hatırlamadın mı? Seninle birlikte yavru Doberman'ı kurtarmıştık. Yavru Doberman mı? Hayır. Hatırlamıyorum. Kimsin sen? Terminatör. Sanırım hırçının kafa gitmiş oğlum. Buna bir şeyler yapmışlar lan. Terminatör ortama baksana oğlum. Burası çok pis bir ortam lan. Çok pis insanlar var. Bu hayvana ilaç verip hafızasını bile silmiş olabilirler. Oniyam doğru diyorsun abicim. Doğru diyorsun. Ve babacım bu ortamda dövüşmek istiyor. Baba emin misin? Eminim oğlum eminim. Yani attan korkan eşeğe binmez. Ben Beyaz Pitbull Jack olarak bugün bu arada dövüşeceğim. Ne? Attan korkan eş... Babacım gerçekten saçmalıyorsun. İnşallah dayak yemesin. Amin. Pekala sayın seyirciler, arena dövüşümüz başlıyor. Bu akşam arenaların prensi Zebani ve arenalarda yeni yeni boy gösteren Beyaz Pitbull Jack'in dövüşü var. Herkes bahislerini yaptıysa bugün arenalar prensi belirliyoruz. Havai fişeğimle birlikte maç başlar. Ne? Havai fişek mi? Abicim yemin ediyorum normal bir şey kullandığı yok adamların. Oğlum kesin hırçının hafızasını sildiler. Manyak lan bunlar. Ha öyleler. Yalnız Terminatör babamız daha manyak. Lan yaşlı başlı hayvansın. Param var şeyim var. Oğlum derdin ne lan senin? Terminatör babamız kaşınıyor. Hırçın babamızı yer. Yer tabi abicim yer. Daha önceden babamızı dövmüşlüğü var zaten. Onu yap. Dövmüş müydü lan? Öyle hatırlıyorum. <clears throat> Neyse. Babacım yani çok bir şansı yok. Kane Korso'ya karşı ne yapacak? Hırçın genç üstelik. Abicim babacımın selasını okuyabiliriz bugün. Olur ben imam çağırırım. Onu ya ne de meraklıymışsın. Sen de eve babamızı gömmek istiyorsun ha. Hırçın kardeş beni hatırlamıyor musun ya? Seninle birlikte az mı maceraya çıktık? Terminatör ben sen ha? Hatırlamıyor musun? Kaos falan da vardı. Hiç mi hatırlamıyorsun? Neden bahsettiğin hakkında hiçbir fikrim yok. Lakin buraya çıkmakla hata yaptım Pitbull. Ben arenaların kralı Zebani'yim. Ve senin ecelin olacağım. Hırçın kardeş, sana burada ne yapmışlar bilmiyorum ama sana şu kadarını söyleyeyim. Bu gece senin patinde tuttuğun ünvan benim olacak. Hadi destekleyin beni. Destek istiyorum sizden. Gel.
Oğlum işte başladı. Allah'ım şuna bak. Babamın kafasını demirlere vuruyor. Babacım. Babacım ayağa kalkman lazım. Ayağa kalk. Kalkamaz. Köşeye sıkıştı. Babanı da döverim, seni de döverim. Oğlum. Abicim. Hırçın hala bildiğimiz hırçın. Bu çok hırçın. Babacım. Babacım dayak yiyor. Ya baba ben sana demedim mi bu hayvan seni dö... Hii. Demir girmiş. Babacım. Babacım karnına demir girmiş. Ayağa kalk Jack. Ayağa kalk. Hadi oğlum. E aynen ayağa kalk Jack, ayağa kalk. Nereye kalkıyor? Babacım ölüyor. Yapma hırçın, yapma. Babacım ben sana demedim mi ya? Bu işler sana göre değil. Terminator. Sen çok konuşuyorsun oğlum. Çok konuşuyorsun. Ben Beyaz Pitbull Jack'im. Prime Jack modu aktif. O, o ne yap? Ne oluyor lan? Babamın gözleri kıpkırmızı oldu. Olan şey şu Terminator. Ben bu hayvana gününü göstereceğim. Sayın seyirciler, inanılır gibi değil. Arenalarda bir ilk yaşanıyor. Arenalar prensi şu anda ayağa kalkamıyor. Sahibi bile ne olduğunu anlamadı. Aman tanrım. Bastır Jack, bastır oğlum. Göster gününü göster. Siz Beyaz Pitbull Jack'i hafife aldınız. yüz bin dolar yatırdım diye benimle dalga geçiyordunuz değil mi? İnanılır gibi değil. Böyle bir şey görmedim. Resmen halı gibi yerden yere seriyor. Nasıl lan? Nasıl? Çok basit lan. Çok basit. Ben artık Prime Beyaz Pitbull Jack'im. Senin gibi basit bir hayvandan dayak yemem. Çekil lan insan, çekil. Kimseden dayak yemem lan ben. Ne insan ne de hayvan. O, oha. Babam kudurdu Terminator. Herkese saldırıyor. Yuh. Ben de anlamadım abicim. Ne oluyor lan? Sizin sülaleniz gelse bir Beyaz Pitbull Jack etmez. Edemez. Beyaz Pitbull Jack markadır. Ah. Arenalar prensiymiş. Arenalar prensi buysa kralı gelsin. İnanılır gibi değil sayın seyirciler, inanılır gibi değil. Ben ömrümde beni ısıran bu kadar güçlü bir köpek görmemiştim. Sanırım Arenalar Prensi Zebani de görmemişti. İnanılır gibi değil ama bu gece Zebani ünvanını kaybederek Beyaz Pitbull Jack'i yeni Arenalar Prensi yaptı.
Herhalde lan, herhalde. Bundan sonra benim ismimi daha çok duyacaksınız. Ben arenaların imparatoru olana kadar durmayacağım. Benim adım Beyaz Pitbull Jack. O, Oğlum. Abicim. Babacım az önce arenalar prensi oldu. Ama nasıl? Oğlum, ba- babam dayak yerken gözleri nasıl kırmızı olabilir abicim? Bu eğitim sadece bende var. Ölümsüz eğitimi yalnızca bende var. Nasıl olabilir? Oraya. Babacım sende ölümsüz eğitimi mi var? Hayır Terminator. Daha iyisi var. Bende Prime eğitimi var. Prime. P- Prime eğitimi mi? Oraya. İlk defa duydum. P- Prime eğitimi. Prime eğitimi ne lan? O ne ya? O ne? Beyaz Pitbull Jack bu gece sahibine tam bir buçuk milyon dolar kazandırıyor. Ve Arenalar Prensi olduğu için otomatik olarak Arenalar Krallığı'nın da adayı oluyor. Bir sonraki organizasyonda Arenalar Kralı'yla kapışmak için hak kazandı. Beyaz Pitbull Jack Arenalar Kralı'yla kapışacak. Bir sonraki video için beklemede kalın. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte Pitbull'un hayatında bomba bir videoyu daha geride bıraktık. Ve sonunda Prime Beyaz Pitbull Jack'in tadına varmaya başladık. Arkadaşlar, Jack bugün Arenalar Prensi, bizim de çok iyi tanıdığımız Cane Corso Hırçın'la dövüştü. Hırçın pek kendisinde gibi değildi. Lakin acayip güçlüydü. Ama Prime Beyaz Pitbull Jack gerçekten kimseye acımıyor. Arkadaşlar tam dayak yerken gözleri kırmızıya falan döndü ve Cane Corso hırçını resmen bir dakikanın altında parçaladı. Prime Beyaz Pitbull Jack acayip korkutucu görünüyor ve kendisinin dediğine göre Prime eğitimi varmış. Bu eğitim nereden çıktı? Neler oluyor? Beyaz Pitbull Jack nasıl bu kadar güçlendi? Şayet siz de benim kadar merak ediyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hiç öyle bir rüzgarın attığı falan yok. Şöyle bir ziyarete geldik yani, olamaz mı? Ben dedeleri olarak aslan torunlarımı göremez miyim? Hanimiş tanemiş ha? Hanimiş tanemiş. Nerede lan? Nerede bakayım benim küçük torunlarım? Hanimiş senin pipin?
Aa, ne diyorsun dede ya?
Deden kurban olsun sana. Aman da aman aman aman, ne kadar küçük.
Aa!
Ulan çok sevimlisiniz ya. Torunlarım benim. Şşt, gel lan maskeli, uzakta kalma. Korsan ve iki. Ya dede öldürdün bizi ya, Allah Allah. Niye bu kadar üstümüze geliyorsun ya? Korkuyoruz biz senden. Allah Allah, gözün falan.
Ben seni oradan nasıl tekliyorum lan? Bakın size bir büyü göstereyim G T A beşte. Bak bak bak. Görüyor musunuz bak büyü büyü. Oğlum büyüyün büyüyün artık öğrenin bunları. Bu ne lan? Bu nasıl bir azizlik kardeşim? Ben bu hayvanı buradan nasıl itekliyorum? Ben değmiyorum bile bak bak bak. Bak şimdi. Nasıl lan? Ne demişler? G T A beş adam edemiyorsan kendi kendine adam olman lazım. G T A beş, G T A beş. Of, yoruyor beni.